Merhaba arkadaşlar, eski abonelere selam, yeni aboneler hoş geldiniz. Bugün e, kuşlarımızın yıkanma sularına elma sirkesi koydum. E, yararlarından bahsedeceğiz elma sirkesinin. Görüldüğü gibi arkadaşlar <clears throat> kuşlarımız duş alıyor. Duş, duş aldıkları su, suya e, bir kapak elma sirkesi koydum. Bunun nedeni ise e, vücudundaki e, bakterilerden dolayı, ince gözle görükmeyen bakteriler ve kanat altlarındaki bitlerden dolayı e, elma sirkesi bunlara karşı iyi geliyor ve yararlı. Hem kuşun e, tüy kalitesini arttırıyor, hem e, işte vücudundaki e, bittir vesaire gözle görükmeyen daha ince böyle haşereler var. Onlara da iyi geliyor ve kuşun sağlığını yerinde tutuyor. Biz ayrıyeten e, arkadaşlar e, elma sirkesini kuşların suyuna da koyuyoruz. Tabi bu su oranına göre değişiyor tabii ki. Diyelim iki buçuk litreye e, yarım kapak koyuyorum ben. Fazla koymuyorum çünkü nedeni ise e, elma sirkesi yararlı olduğu kadar zararlı da geliyor. Her şeyin fazlası tabii zararlı olduğu gibi. Bunun nedeni ise de, e, nedeni ise vücudundaki vücudundaki bağırsaklardan dolayı tabii e, kötü huylu e, bakteriler var. Bu elma sirkesi bunlara iyi geliyor ama iyi huylu olan bakteriler de var. Tabii bunların da yok etmesini sağlıyor. Bu sefer bağırsak e, enfeksiyonu vesaire e, rahatsızlıkları yaşıyor hayvan. Tabii orantılı koymak lazım. Her zaman değil sularına. Ayda bir kere yeterlidir benim görüşüm. E, yararlı da gelir arkadaşlar. Hem kuşumuzun tüy kalitesini de arttırıyor. Değiştiriyor kuşu şeklini, şemalini e, görsel olarak. Çünkü bakımlı hayvan her zaman iyidir. Biz de devamlı e, bunun peşindeyiz. Hayvanlarımızın ne şekilde iyi bakarız, sağlık durumları nasıl iyi şekle sokarız diye. Yeminden olsun, suyundan olsun, verdiğimiz ilaçlar olsun hep itinayla seçiyoruz. Ve e, size bunu çekip sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi hayvanlar mutlu. Keyifleri yerinde.
Serpiliyorlar böyle, yatıyorlar kimileri. Duşun keyfini çıkarıyorlar. Bu elma sirkesini herhangi bir e, bakkaldan, marketten alabilirsiniz. Ha, kendiniz yapabiliyorsanız daha çok iyi, daha çok yararlı. Ee, tabii o bilginizle alakalı. Ben bilmiyorum yapmasını. Hazır alıyorum. Hazır kullanıyorum. <clears throat> Arkadaşlar kanalımız büyüyor. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Yeni videolar, değişik bilgilerle size sunmaya çalışıyoruz. Ee, sizin desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Abone olun, like atın, ee, yazın, yorum yazın. Biz dönüyoruz. Dö- dönmeye çalışıyoruz. Ama muhtemelen yüzde yüz herkese dönmüşüzdür. Her zaman e, bizi takip eden arkadaşlarımıza yararlı olmaya çalışıyoruz. Sizden de desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.